Vallahi S T motor. Kardeşim de zaten tamam, hadi geçelim. Sercan abicim, kendine çok iyi bak abim. Allah razı olsun. Gece benim motorumu bir daha hiç sıkıntı yapmamak üzere çözdü ve öndeki araçtaki arkadaşıma motoru satmıştım. Abi bu Trabzon'dan da hepsi Trabzonsporlu ya. Arkadaşım Trabzonlu. Zaten şarjım marzım, mesela telefonu şarj ediyorum ya, altmış bir olunca Trabzon aklıma geliyor benim de. Evet, şimdi Kuşadası'nın kordonu mu diyorlar işte, sahil yoluna geldik abisi. Buraya mı bırakayım hacı? Tamam, oraya koyayım o zaman. Nereye gidelim? Nereye gidelim? Tamam dur. Şimdi kardeşimle beraber tatlı yedik. Allah kesesine bereket.
Aynen.
Motordan çok memnunmuş.
Çok memnunum. Ee, inşallah bir sonraki motoru yine e, Cumhur abiden alacağız.
<laughs> İnşallah.
Cumhur abiden motor alınır.
İnşallah. Hani merak edenler vardı. Arkadaş Kuşadası'na gidebilmiş mi? Kuşadası'na gitmiş, turları bile atmış vallahi.
Evet evet.
<laughs> Dur bakayım, videoya çektik. Aha, Sercan Usta burada. Sercan Usta nasıl gözüküyorsun bilmiyorum vallahi. Vallahi S T motor. Kardeşim de zaten tamam, hadi geçelim. Sercan abicim, kendine çok iyi bak abim. Sağ olasın. Vallahi ben Kuşadası'na her geldiğimde gelirim yanına çayını içmeye. Abicim Sercan Usta çok değerli bir usta vallahi. Beni yolda kalmaktan kurtarmıştı. Şimdi yavaş yavaş Kuşadası merkeze doğru gidelim abi. Ya Allah, bismillah.
G P S sinyali kayboldu.
Eyvallah, kendine iyi bak Sercan abicim benim. Arkadaşlar Sercan Usta çok e, saygı duyulacak bir usta. Ben Kuşadası'nda motorum kaldığı zaman buradaki bütün ustalara gittim abicim. T R K beş yüz iki X varken aküm bitmişti yine. Birkaç defa aküm bitmişti. İstanbul'da çözememişlerdi. Burada da gittim abi. Herkes bana yirmi gün sonra gel, on beş gün sonra gel, on yedi gün sonra gel dedi. Sercan Usta'ya gittim. Sercan Usta'ya derdimi anlattım. Dedim ustam akü bitiyor. Adam direkt dedi ki alırım var mı sende? Var dedim. Alırımın aküyü bitirdiğini söyledi bana.
Ondan önce herkes yok strafor, yok bilmem ne, yok işte elektrik dağıtıcısı bilmem ne, bilmem ne, bilmem ne diyordu. Adam Allah razı olsun gece benim motorumu bir daha hiç sıkıntı yapmamak üzere çözdü ve öndeki araçtaki arkadaşıma motoru satmıştım. Ee, İzmir'den geldiği için motor da gelmemiş. O da motordan çok memnunmuş, T R K'dan. Onun da bir duasını aldık. O bile diyor ki abi diyor çok e, sıkıntısız bir şekilde sürüyorum. Hiçbir sıkıntı yapmadı. Kuşadası'nda motorunuz arıza yaptığı zaman bence gidebileceğiniz ilk yer Sercan Usta olması lazım abi. Ben de buraya her geldiğimde çayını içmeye geliyorum. Çünkü değerli bir usta. Şimdi Kuşadası'na gidiyoruz abi. Kuşadası sahile gidiyoruz.
G S simleri kayboldu.
Arkadaşım motoru sattım, T R K beş yüz iki sattığım arkadaşım bana bir çay kahve bir şey ısmarlayacak. Az bir şey sohbet edeceğiz. Ondan sonra ben eve doğru yavaş yavaş gideceğim. Eve gittiğim zaman da şimdi motora binmek ayrı dert, inmek ayrı dert abi. İndiğimiz zaman bütün ee, yükleri abi eve götüreceğim. Sabah da hepsini motora taşıyacağım. Gerçi site güvenlikli ama ne olur ne olmaz abi. Sen tedbirini al, takdiri Allah'a bırak demişler değil mi? Bana bazen yorumlarda soruyorsunuz. Gittiğinin her yerdeki ustalar çok iyi. Her yerde şen şakrak ustalar var. Arkadaşım bu biraz ustadan biraz da e, senden kaynaklanıyor. Sen iyiysen Allah senin de karşılarına iyi insanları çıkartıyor. Mesela benim ustalarım Kazım Usta, Elçin, e, Suzuki Murat Usta. Bunlar çok değerli ustalar. Bak kör nokta radarım ne kadar güzel işe yarıyor, görüyorsunuz değil mi? Kör noktandan sana yanaşan bir araç var diyor.
Abi bu Trabzonların da hepsi Trabzonsporlu ya. Arkadaşım Trabzonlu. Zaten şarjım marzım, mesela telefonu şarj ediyorum ya, altmış bir olunca Trabzon aklıma geliyor benim de. yüzde altmış bir yükleme yapıyorum, yüzde altmış bir olunca Trabzon aklıma geliyor. Özellikle benim bir tane İbrahim abim var. Nereliydi o? Beşikdüzü. O aklıma geliyor genelde. Memleketin her karış toprağı çok güzel abi. Sadece Trabzon'u vesairesi değil. İstanbul'u, Aydın'ı, Kuşadası değil. Mardin'i de çok güzel. Diyarbakır'ı da çok güzel. Oradaki insanları da çok güzel abi. Arkadaşlar şu bu arada da şaka maka en son baktığımda sekiz bin beş yüz abonelere ulaşmıştık. Vallahi değer verip abone olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi on binler, yirmi binler, yüz binler, milyonları görürüz inşallah. Bu arada yakında çekilişler vesaireler de yapacağız. Evet, şimdi Kuşadası'nın kordonu mu diyorlar işte, sahil yoluna geldik abisi. Evet, motosikletli olmanın avantajları.
G P S sinyali kayboldu.
Yukarı çık. Buraya mı bırakayım, ne yapayım? Buraya mı bırakayım hacı? Tamam, oraya koyayım o zaman. Nereye gidelim? Ne-, nereye gidelim? Tamam dur.
Evet, burada motor yeri var abi. Motor park yeri. Motor park yerine giriş yaptık. Tatil bölgesi olduğu için paso scooter dolu anasını satayım. Evet arkadaşlar, şu anda Kuşadası'ndayız. Şimdi kardeşimle beraber tatlı yedik. Allah kesesine bereket.
Aynen.
Motordan çok memnunmuş.
Çok memnunum. Ee, inşallah bir sonraki motoru yine e, Cumhur abiden alacağız.
<laughs> İnşallah.
Cumhur abiden motor alınır.
İnşallah. Hani merak edenler vardı.
İnşallah. Evet.
Arkadaş Kuşadası'na gidebilir mi? Kuşadası'na gitmiş, turları bile atmış vallahi.
Evet, evet. Çok memnunum.
<laughs>
Ee, birkaç defa tura çıkma e, imkanı oldu. Motor güzel yani. Herkese tavsiye ederim.
Peki T R K beş yüz iki X'i ta- tavsiye eder misin?
Evet, o güzel. Özellikle e, daha e, gösterişli oluyor. E, araziye çıktığı zaman da daha iyi, daha kuvvetli, daha güzel oluyor. Daha aynen, aynen.
Aynen, yavru G S zaten. Oldu kardeşim benim.
İnşallah.
Vallahi ben de şöyle yavaş yavaş eve doğru gideyim.
Tamam abi, sen geç. Bir şey olursa, bir e, isteğin olursa buradayım yani, aradayız.
Yok, can, canın sağ olsun kardeşim benim.
Her zaman bek. Ayağına sağlık tekrardan.
Kendine çok iyi bak.
Sağ olsun. Çok memnun oldum.
Ben bir daha gelmeden önce seni ararım muhakkak, motorla şey yaparız.
Aynen aynen. Ben de kendimi ayarlayayım. Yine böyle bir şeyler yaparız yani.
Tamam tamam. Pazar Pazar günü döneceğim ben. İzmir'e uğrayacağım.
Tamam.
Ee, yine haberleşiriz eğer şeyin olursa, tamam.
Tamam, olur. Olur olur. Buralardayım. İyi, hadi
Hadi kendine iyi bak abi, sağ ol. Vallahi arkadaşlar, gördünüz abi. Her şeyi tüm çıplaklığıyla paylaşıyoruz. Hadi kendine iyi bak abicim. Şimdi T R K beş yüz iki, beş yüz iki X'i verdiğim arkadaşımla Kuşadası'nda buluştuk. Ee, sağ olsun bir tatlı ısmarladı bana. Motordan çok memnunmuş abi. Duasını aldım vallahi. Yani siz de ikinci bir kullanıcı T R K beş yüz iki X'ten ne kadar memnun? Kendi ağzınızla, kendi kulaklarınızla duydunuz. Kuşadası'nda kapımız var ama bak dost edindik abi. Şimdi, şimdi. Şimdi evimize gidelim abi. Yarın için hazırlığımızı yapalım.
Önemli olan her zaman doğru insanlarla, doğru kişilerle tanışmak ve buluşmak. Senin niyetin iyiyse ve niyetin haliyse zaten Allah seni kötülerle karşılaştırmıyor.
Kayboldu.
Tamam, G P S sinyali kayboldu çünkü telefonum alüminyum çantada. Ben her zaman benim için iyi olanı ya da memnun kaldığımı överim. Memnun kalmadığım bir şeyi de abi gömerim. Yani mesela bu eldiven. Bu, bu tövbe estağfurullah. Sakın almayın diyorum. Bak bir daha diyorum, sakın almayın bu Revit'in bu, bu model eldiveninden. Kanki polis ceza yazmıyor mu ya böyle kassız? Kassız ceza yazmıyorlar. <laughs> Kısa mesafe tarifesinde kask cezası yok. Arkamdan biri yanaştı. Her yerin şeyi değişik. Mesela e, Selçuk'ta ne yapıyorsun yavru sen? Selçuk'ta mesela kasksız direkt uyuyorlarmış.
elli metre sonra hafif sola yönelin.
İstanbul'da da mesela kasksız direkt görseler oyarlar abi. Kısa mesafe, uzun mesafe. Nereden taksi tarifesi bu anasını satayım? Ne, ne malum sürekli kısa mesafe gittiğim. Ama Kuşadası'nda kask takmıyorlar abi. Enteresan yani. Evet, Kuşadası'nda da çok güzel böyle büyük e, gemiler için bir liman yaptılar. Bu turizme bayağı bir katkısı var bu limanların. Ama ya zengin turist gelmiyor abi. Turistin bile açı geliyor artık bize. Mesela İngiliz geliyor, sen zannediyorsun ki zengin İngiliz geliyor. Zengin İngiliz gidiyor Yunanistan'a abi, Rodos'a filan. Bize evinin on metrekare olduğu İngilizler geliyor abi.
Güneybatı yönünde ilerleyin.
Ha, İngiltere'ye gitsen, adamın evine misafirliğe gitsen ee, sığamazsın yani. on on beş metrekare evi var adamın. Böyle insanlar için Türkiye tabii ki bulunmaz nimet abi.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Yarın Datça hazırlığımızı yapacağız. Datça Motofest yoluna çıkacağız. Şimdilik hepinize sevgiler. İzlediğiniz için. Vallahi videolarımı beğeniyorsanız beğeni atın abicim ya. Abone de olun. Mesela short videoları izliyorlar abi, abone olmuyorlar yani. İlla abone olmanız için şey mi yapmamız lazım abi? İnsanların aynasını falan mı kırmamız lazım? Tek teker mi yapmamız lazım? Gerçi Allah'a şükürler olsun. Takipçilerimi çok seviyorum. Çünkü direkt kontak halindeyiz. WhatsApp'tan yazıyorlar. Hele o benim telefon numaramın gözüktüğü bir numaradan da beş altı bin kez aranmışımdır herhalde. O yüzden kendinize dikkat edin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Hadi hoşça kalın.